Geçtiğimiz günlerde İşçi Partisi Marmaris İlçe Teşkilatı dokuzuncu kurultayını gerçekleştirerek yeni yönetim kurulunu oluşturmuştu. Partililer yeni yönetim kurulunu tanıtmak amacıyla bugün iki yeri ziyaret etti. Partinin ilk durağı Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar'dı. Partinin ilçe teşkilat başkanı Hüseyin Erikli, Marmaris Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmaları takdir ettiğini belirterek fakat bunlar Ali Acar'a yetmez dedi.
Türkiye'nin de bir gidişi var. Yani Mustafa Kemal bayrağı Ankara'dan inmemeli. Ben Atatürk'ün partisiyim diyen, ben Atatürk'ün gençliğiyim diyen, ben Atatürk'e laf söyletmem diyen, ben ilçemde Atatürk'ü paspas yaptırtmam diyen kuvvetleri birlikte birleştirelim diyoruz.
Ülkenin gidişatına baktığımızda ciddi anlamda endişe içerisindeyiz diyen Başkan Acar, kişisel beklentiler olmadan siyasi partiler arasında da güç birliği olması gerektiğini savundu.
Tabandan gelen sese kulak verilmesi gerekir. Siz de siyasetin içerisindesiniz. Siyaset zor maalesef. Yani bu sadece sizin parti, bizim parti değil. Türkiye'deki bütün siyasi partilerde maalesef ayak oyunları, sen ben kavgası, efendim belli hesaplar geleceğe yönelik bunlar yapılıyor. Yani biz denmesi e, maalesef olmuyor.
Belediye başkanlığına yeniden aday olma konusuyla ilgili düşüncelerini ifade eden Acar, Marmaris'in küçük bir yer olduğunu ve dedikoduların çok olduğunu söyleyerek herkes bizi beğenmeyebilir dedi.
Takdiri e, küçük bir yer Marmaris. Herkes yüz yüze bakıyor. Dedikodu e, çoktur. Herkes bizi beğenecek diye bir şey yok. E, hep küçük hesaplar. Yani belli bir grup diyor ki ya Ali Acar bir daha olmasa e, bayağı rahat ederiz diyor. Şimdi rahat ederiz diye insana bakıyorsun. Aslında düşünüyorum yani bu bir kendimi e, bir cüretkar olarak göstermek, çok e, önemli bir kişiyim anlamında ifade etmek şeklinde değil de e, acaba ben olmasam farklı bir anlayış olsa nasıl rahat edecekler onu bir merak ediyorum. Kaçaksa yıkılacak, ruhsatsızsa çalışmayacak. Yollar düzenlenecek, insanlar ticaretine düzgün devam edecek. Turizm bölgesi Marmaris'te müşteri memnuniyetini oluşturacak. Her esnaf işini ciddi yapacak, düzgün yapacak. Herkes her şeyi yapamaz.
İşçi Partisi İl Başkanı Ertan Yıldırım da dünyanın hemen her yerinden Marmaris'e gelen turistlerin olduğunu söyleyerek Marmaris'e ne kadar güzel şeyler yapılsa yeridir dedi. Ayrıca Yıldırım, AK Parti ile kan uyuşmazlığımız var diyerek İşçi Partili olarak AK Parti'ye tepkisini dile getirdi.
A K P ile e, kan uyuşmazlığı içerisinde olduğumuz için bizler geçmiş iki dönemde C H P'yi belediye seçimlerinde destekledik. E, muhtemelen önümüzdeki dönemde de e, aynı tutumu, tavrı göstereceğiz.
Başkan Acar'ın yanından ayrılan İşçi Partililerin ikinci durağı ise Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Teşkilat Binası oldu. Burada da bir konuşma yapan İşçi Partisi Marmaris İlçe Teşkilat Başkanı Erikli, geçtiğimiz hafta düzenledikleri partinin kurultayına gelen Cumhuriyet Halk Partililere teşekkür etti.
Hem de Türkiye için ben Mustafa Kemal'in askeriyim diyen tüm kuvvetlerin birleşmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu konuda en yakın, en duyarlı parti olan Cumhuriyet Halk Partisi. Yani biz parti adına da gelmedik. Mustafa Kemal kuvvetlerini birleştirme amacıyla da buradayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Teşkilat Başkanı Candan Yürekli de kendilerini ziyarete gelen İşçi Partililere teşekkür etti.
Halkımızı ilgilendiren konularda, ulusal bütünlüğümüzü ilgilendiren konularda elbette güç birliği yapmak gerekiyor. Bugün öyle bir gündür. Dış güçlerin ülkemizde, emperyalist güçlerin ülkemizde oynamakta olduğu, hatta hatta bölgemizde oynamakta olduğu oyun göz ardı edilemeyecek kadar sertleşmiş ve artık kuralları geçmiş zamandaki gibi istihbarati değil, direkt sıcak savaşa dönüşmüştür. Bu bilinçle hareket etmek gerekiyor.